Yemek.
Vallahi seni arıyordum.
Niye beni arıyordunuz? Ben her gün şeye gel, yardıma ihtiyacınız var derken niye iniyorum?
Ya abla sana yardıma ihtiyacım var. Ya abla bizim iş, işe ihtiyacımız var.
Abla bize
Yok ablam, bağımlılıktan kurtarmadan ben size işe bulamam.
Devam, devamlı değil.
Biz bağımlı değiliz abla. Biz bağımlı değiliz.
Ne işiniz var burada?
Biz kağıt içiyoruz. Lanet olsun bağımlı abla.
E, kağıt bağımlılık değil mi?
Değil abla. Ben bizim işimize girsek vallahi bırakırız.
Yok. Yok oğlum, öyle bir şey yok.
Vallahi bırakırız.
Abla bize bir iş bulsana inşaatta falan.
Ben size bir şey. Yok, ben size iş bulamam.
Bize bir iş bul, yemin ederim çalışırız.
Kimliğimizi çıkaralım.
Ben,
Otele gireceğiz.
Belediye sok bizi abla ya.
yok annem. Ben, siz önce tertemiz olacaksınız ki ben size öyle iş bulayım. Biz önce tedavi ettiriyoruz. Sen A dört içiyorsun, ben bağımlı değilim diyorsun. Öyle bir şey var mı?
Vallahi abla değil ya.
A dört, ha A dört içmişsin, Buketim hoş geldin. Ha A dört içmişsin, ha eroin içmişsin. Değişen bir şey yok.
Aynı şey, aynı şey. Hiç fark etmiyor hocam.
Sağ ol abi.
Başvurman gereken yerler belli. Konya İşkur var. Biliyorsun İşkur'a.
İyi akşamlar.
Abi torpil istiyorlar, torpil.
Nasılsınız hocam?
Abi parti diyorlar abi.
Parti marti değil ablacığım, sen bağımlısın. Her şey orada bitiyor.
Aha.
Anladın mı? Doktor senden rapor istiyor, iş yeri senden rapor istiyor. Hop senin kimyasalların çıkıyor ortaya. Ha?
Biz iki kişiyiz ya, arkadaş almama gerek var mı?
Ben yardım, ben yardım dediğin zaman ben şunu anlarım.
Yok yok.
Ben kurtulmak istiyorum diye.
Çok teşekkür ederiz abi.
Sen bizim Şevket'in amcasının oğlu değil misin?
Evet.
Şevket'in amcasının oğlu değil misin? Babana söyle, baban daha güzelini bulur sana iş.
Ya zaten ben böyle.
Ya boş ver, ben seni bilmiyorum ama.
Bak çekme abla.
Yok yok hayır, bu tarafı çekiyorum hadi.
Yüzümü gör çekersen.
Tamam hadi. Çekmiyorum çekmiyorum. Bak bu tarafı çekiyorum, bak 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 bu tarafı çekiyorum. Senin babanın haberi yok mu senin burada olduğun? Gel lan buraya bak, bak kameraya bak, nereye çekiyorum.
Gel sana ben de
Teyze ne yapıyorsun ya? Eyvallah kardeş, sen ne yapıyorsun? Ya, ya, abi. Ne haber teyze?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Ya bildiğin gibi tamam koç.
Nerede Onur?
Oradalar.
Orada mı?
He oradalar abi.
Kim?
Onur Onur. Şey, Uğur Uğur.
He.
Ya abi var mı emri?
Canın sağlık kardeşim, senin
Abi
Canım sen.
var mı?
görüşürüz abi. Yok ricam var.
Dikkat et kendine, Allah'a emanet.
İzmir'e selam olsun. Müceyla'cığım bu arada ay, e, köpüşlerimizi bugün doyurduk. Instagram'daydım yayında. Sağ ol, Allah razı olsun. Allah hayrını kabul etsin. İkinize de çok teşekkür ediyorum. İki çuval mama almışsınız. Çok mutlu oldum. Köpüşleri doldurduk. Bir tanesi hele yatarak yiyor. Hiçbir şekilde şey yapmıyor.
Ee, kalkmıyor bile.
Mücü mü geldi?
Hmm, mücü geldi. Sağ olasın. Hiç kalkmıyor bile. Yattığı yerde böyle hortun hortun doğru mama yiyor. Bir görme. Üç tane köpüşümüz vardı. Tabii çıkan gene arabada mamamız var. Gene şey yapacağız. Gene gördüğümüz köpüşlerimize ya da kedilere hiç fark etmiyor yani. Kedi köpek herkese vereceğiz. Allah razı olsun.
Beş tane de yemek kaldı. Şuraya gireceğim.
Kaç tane?
Beş.
Tamam. Durmayalım bile. Ay sağ ol, ben teşekkür ederim Mücellacığım ya. Sağ ol, Allah razı olsun kuzum. Vallahi Hakan bir baktım iki çuval mamayla geldi. Bir tanesini patlatmış. Ondan sonra böyle yaptı. Bunlar ne Hakan dedim, eve mi götürüyorsun sokaklardakilerini dedi. Hangi sokak? Bizim Zeytinköy'deki çocuklarımıza. Yemek almak isteyen gelsin, gidiyoruz.
Beş tane var zaten. Beş, beş. Böyle son beş tane yemek yok, öyle gelsin.
Son beş. Ona göre. Yani insanlar, hayvanlar, her şey. Hakan burada da bir kedişimiz var vallahi. Ha. Gel annem, gel. Gel mama vereyim, gel. Hakan kedi gördüm la. Ay ne kadar da güzel bir kedi ha. Bir görme.
Ama yemez annem.
Yo yiyorlar Hakan, bunlar sokak hayvanı ya. Gel pis pis pis. Gel pis pis pis. Gitti kedi ya. Neyse. Ha öyle misin hacım? Tamam. Kedileri de alırız mama ya, sıkıntı yok.
Var mı fazla yemek?
Gel.
Valla son üç tane yemeğim kaldı. Başka da yemek yok.
Evet, güzel geldi.
Sağ olsun Mücellam. Bugün iki çuval mama almış. Bir baktım Hakan su gibi terlemiş. Onları çıkarttı birinci kata.
Aleykümselam.
Son iki, son bir.
Al yemek yemek.
Bir kişiye daha verip gidiyoruz.
Gel onun arkadaşını ver onu. Al abi. Abi yemek değil. Abi varsa ben su, su alsam mı?
Ver.
Su alsam yeter abi. Al. Tamam.
Bir tane mi kaldı Hakan?
İki tane yemek kaldı ya.
Tamam. Onu da verelim.
Beyler yemek alacak var mı? Tolga yemiyor mu?
Hadi gidelim o zaman, yolda buluruz veririz.
Hasan'ı bulamadım ya. Hasan nereydi?
Tamam Mücevla. Tamam kuzucuğum.
Ne diyor?
Diyor ki kedi maması gelmiş de Hakan'la yollarım bir tanesini diyor. Baksana. Pisi pisi. Ne haber?
Nasılsın?
İyiyim kızım. Sen nasılsın?
Allah şükür olsun. İyi olmaya çalışıyoruz. İyiyiz. İyi diyelim, iyi olsun.
Evet iyi diyelim, iyi olsun. Al bakalım.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Son bir.
Geldi bak. Allah'ım.
Afiyet olsun kızım. Yakın bir tane mi kaldı? Hadi şuradan dönerken veririz onu. Koy kolyenin içine. Bir tane su alalım. Var mı suyumuz?
Su.
Tamam. Çok olsun zaten. Su isteyenlere demek.
Tolga gel su al. Suyu fazla getiriyor, su istemiyorlar. Su getirmiyoruz, illa su ver diyorlar.
Öyle olur ha.
Vallahi.
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Eyvallah abi. Tamam. Ne yapıyorsun abi?
Eyvallah Allah razı olsun. Eyvallah. Ne yapalım? Çok güzel. Sen nasıl?
Hakan ver. Çocuğa ver yemeği. Son bitti.
Ne yemeği var?
Son bir.
Son iki
Ne yemeği var?
Bitti.
tane yemek vardı, onu da arkadaşa verelim.
Bitti mi? Ha, iyi. İyi. Afiyet olsun.
Al bakalım.
Al bir su daha ver Hakan'ım istersen.
Bir su daha vereyim sana.
Tüm yarışmacı arkadaşlar başarılar. Sahnedeyiz.
Hı.
Gelen gelsin.
<laughs> Hayri annemden bir <laughs> şey su.
Dedi.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Abi bize de versene.
Bitti.
Ne vereyim size? Su vereyim ben size. Gelin. Alın size su.
Abi alırsın abi.
Hadi. Al.
Teşekkür ederiz abi.
Al. Hadi. Koş.
Hadi bakalım kaybolun.
Hadi bakalım.
Hadi hadi.
Gel bir de bir de gel gel gel.
Ha bir de şey ver, tatlı ver onlara.
Al şu sohbette paylaşın aranızda. Tamam mı?
Sağ ol abi.
Hadi.
Gelin.
Şunu açsana ne olur.
Açayım onu. Şeyi kapağı da şuraya bıraktım onu.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz bitti. Gelenlerden, destek olanlardan teşekkür ederim. Allah razı olsun. Gidiyoruz. Yarın Allah nasip ederse Osmaniye'ye gidiyorum. Gidiyoruz daha doğrusu Hakan'la birlikte. Sıla'yı da götüreceğiz. Ondan sonra ee, çarşamba günü valilikte bir görüşmemiz var. Allah nasip ederse işte Osmaniye'deki gibi örnek kurumlara açtırmak için özellikle gidiyoruz. Yani yarın büyük bir ihtimalle Recep getirir yemeği. Biz getiremeyiz. Biz çünkü yola çıkacağız. Herkese teşekkür ederim. Sağ olun. Yayınıma gelip bana destek verdiğiniz için var olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Nereden gidiyoruz Hakan? Şuradan ileriden mi gidiyoruz? Bu arada gidene kadar göstereyim size, Zeytinköy'ü gezdiriyorum her zamanki gibi biliyorsunuz. Bu arada City, Zeytinköy City ilk videosunu bundan on beş sene önce ben çekmiştim. Halen birileri paylaşıyor. Herkes farklı farklı müzik koyuyor, paylaşıyor.
Gelen sesli arama, Ayşegül Çizim Son.
Efendim Ayşegül. Köydeyiz anneciğim. Hadi kapat sonra ararım. Tamam. Hakan. Ben Zeytinköy'ü bilmeden önce.
Hasan'ım tatlı getirdim sana.
Tatlıyla su vereyim mi? Al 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 iç hadi.
Ne diyor?
Bilmiyorum, anlamadım. Hasan met bağımlısı. Hasan hiçbir şey yemiyor, içmiyor ya.
Yok baba benim işlem yok.
Hasan yemek yemez. Hasan öyle bir adam işte.
Dikkat et kendine. Valla suya bakıyorum şimdi de. Vallahi yok ya. Vallahi suyum kalmamış Hasan'ım.
Ne oldu?
Eyvallah. Afiyet olsun. Valla seni seviyorum. Dikkat et kendine.
Bitmiş mi ya?
Elinde yirmi lira para ver. Bunu diyor ben sana vereyim. Sen bunları verdin bana diyor.
Ay kıyamam ya. Arkadaşlar Mehdi'yi soruyorsanız geldi, yemek aldı gitti, sakin, sessiz ve sakin bir şekilde. Uğur'un şeyine gideceğiz. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Sağ olun.